Köy öğretmeni Büyük Bozkır'ın tarihini topluyor. Batı Kazakistan ili sakinlerinden Janibek Abilpeyisov sıra dışı bir harita hazırladı. Haritada memleketin kahramanları ile ozanlarının doğum yerleri ve mezar yerleri gösteriliyor. Öğretmen ayrıca Kazak batırlarına ait 5 çeşit silah olan Beskaru'yu da toplamıştır. Onlar yay, kılıç, mızrak, balta ve topuz. Muhammed Ötemisov Okulu'nun yerel tarih müzesi müdürü bulunan eserlerin çoğunu kendi parasına satın alıyor.
Музейіміздегі ең көне жәдігер біздің эрамыздың 621 жылы
Müzemizdeki en eski eser Çin İmparatoru döneminin kralı Tang Xuanzong'a ait milattan sonra 621 tarihli bir sikkedir. Bu sikke Antik İpek Yolu'nun bir zamanlar hareketli ticaret kervanlarına ev sahipliği yaptığını kanıtlayan eski bir kalıntıdır.
Сауда керуендерінің жүріп жатқанын дәлелдейтін көне жәдігер болып табылады.
Öğretmen öğrencilerini hem eğitiyor hem yerel tarihi tanıtıyor. Öğrencilere tarihsel hafızalarını tazelemeleri için soy ağaçlarını anlatıyor. Geçmişten gelen sırları açığa çıkaran eserlerin arayışı içindedir.
Біз экспедиция.
Bilimsel geziye 2022 yılından beri katılıyoruz. Çok keşif gezisine gittik. Onun içinde kahramanlarımız Japargeldi'nin mezar taşının bulunmasına katıldık. Orada çok ilginç şeyler bulduk.